Oğlum dağıtma orayı. Oynayacağız şimdi beraber sana, az bekle.
Dedim ya. Dedim.
Tamam, şu oyunun bitsin. Gideriz, beraber gideriz seninle. Tamam mı?
Kaan atla abi Kaan.
Geldim. Oyunun bitsin, beraber gideriz, bekle. Aşağıda adam var. Aşağıda adam koşuyor. 275. Bas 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 bas. Ha orada. Dur bakalım neleri varmış.
Yok sargı bezi atayım mı al. Kaan.
Al ver. Eyvallah.
Ha, adam adam Kaan. Çok güzel be. Şahan nereden geldi? Atla abi.
Bunun silahını alayım.
O gideceğiniz yer çok tehlikeli.
Tamam gel burada otur yanıma. Gel. Gel şuraya yanıma otur.
Yapacak bir şey yok kardeşim. Sana değer kardeş.
Helal olsun.
Hadi. Gel. Geleceksin. Geleceksin ya. Geleceksin ya.
Kaan abi camlara bak da abi. Her an adam çıkabilir.
Tamam.
Bizim eve gel.
Tamam.
Bizim eve gel. Evet. İşte.
Gel de gel hadi. Ağzını değdirme ona.
Ya hayır ya.
Tamam biraz sonra gideceğiz dedim oğlum. Az sabırlı ol.
Hayır.
Tamam az sabırlı ol oğlum.
Hayır.
Bir oyun oynuyorum, zehir ettim Metehan ya. Allah yeter diye bağıracağım artık.
Hayır, anlaşmadık. Anlaşmadık ya. Anlaşmadık.
Getir telefonumu. Getir koy şuraya. Beraber gideceğiz. Şu oyunu bitsin diyorum sana. Olmaz, bekle ya. Uzatılmış şarjör var. Keskin nişancının dipçik var. Gitmemiz lazım.
Gidelim mi?
Ben hazırım. Haydi selam.
Geliyor.
Yok bir şey yok orada maalesef. Oraya da baktım, orada da bir şey yok ya.
Köprü geçeceğiz. Çok kötü şeyler bekliyor bizi. Şaban, köprü geçeceğiz abi. Soldan gitmen lazım.
İşaret.
İşaret attım soldan. Köprüden. Su atacaklar büyük ihtimalle.
Allah.
Araç var. Bas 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 bas. Durma durma durma.
Benzin bitti. Araç değiştir.
Abi benzin vardı bende de.
Selim bin Selim.
Bunun da yakıtı yok.
Tamam basıyorum ben. Basıyorum, devam et. Pochinki'de sandık var. Bir pompalı var.
Bir şey yok abi. İşaret abi.
Solda. Kilise var ya şurada. Oradan girme ha.
Bu şeridin ortasından geçme. Allah.
Bilerek geçiyorum abi.
Yakarsın bizi adam.
Aha.
Bas bas bas. Helal olsun be.
Oh yeah.
Al.
Adam
Kilisenin çatıya çıkar mıyım diye işitler.
atış var.
Ateş var. Lan.
Geldi atış geldi.
Aha ateş var. Allah.
Nereden geliyor?
Sağ.
Sniper ateş var. Pochinki'nin içinde.
Şuradan bir yerden. Ha şu. Şurada.
Bunda otomatik var.
Şu bina. Dürbün varsa
Dürbün yok. Çatıda.
Silah lazım. 4x vereyim mi?
ver abi ver. 4x at.
Al.
8x isteyen var mı?
Ben. Daha düşüğü varsa alırım.
8x var şu an bende.
Adamı görebiliyor musunuz mu? Gelsene bir.
Şu çatı değil mi? Ha gördüm gördüm.
Yandaki.
Gördüm.
Yok adama gelmiyor.
Headshot yedi.
Sola kaçtı.
Boşa atma abi, boşa atma. Ona vuramayız orada. Bir tane headshot yedi benden.
Hava saldırısı atabilirsiniz ona.
Aynen varsa at.
Binalara kaçar ya. Hava saldırısı olmaz ki.
Karıştırmak amaçlı.
Nerede olduğunu göremiyorum ki.
Şu çatıda.
Düşman görüldü. Gitmemiz lazım beyler.
Çatıda mı?
Aynen.
Alıyorum aracı. Dur satayım oraya.
İndi ya bu.
Arabayı alabilecek misin?
Hadi.
Hiç bekleme, bas bu tarafa. Haydi Şaban, haydi atla atla.
Kilisenin içinde bir şey var mıydı?
Baktım baktım hiçbir şey yok. Haydi Şaban.
Geliyorum. Neredesiniz ya?
556'nız var mı ya? Fazla 556. Bir 30-40 şarjı şey mermi.
Biraz atabilirim ha.
Çatışmaya girersem mermi yok.
7.62 de atabilirim.
Tamam.
8x atabilirim.
Elimde hiç silah yok ya.
At sen bana o zaman.
Hadi abi.
Neyse, neyse bas oğlum hadi.
Bas Şaban bas.
Bilemedim. Lan benzin bitti.
Turboya basma Şaban. Turboya bas. Şu adamın önünü keserim bu. Evet şurada çatışma var okulda. Bu adam önümüze kesecek.
Ya.
Rozhok tarafı girmemiz lazım bizim de.
Ben oraya doğru koşuyorum ama alt geliyor, yetişemeyeceğiz. Öyle yapma Metehan, boğulursun oğlum. Metehan. Metehan o kırılır.
Hı. Ne kızım?
Üstüne bastığın şey var ya, o kırılır oğlum.
Oğlum silah bulamadım böyle bir şey. Allah'tan AKM buldum.
Şu evleri bir deşelim. 3 kilometre uzağa attı ya.
Lan yuh ya. Allah Allah.
Hı. Araç bulalım gidelim. Araç var. Bu tarafında.
Onlar şu tepeyle çatışıyordu abi.
Düşman görüldü.
Oraya red zone falan atmışlardı. Hava saldırısı. Hala savaşıyorlar.
Tamam.
Bandaj falan ne bulursa.
Arabayı alayım geleyim bari. Aldım, bende var. Önümde çatışma var. O okulun oradan atıyorlar.
Dürbün olmayan varsa 4x verebilirim.
Alayım.
Alabilirim. Şaban var o zaman.
Kaan olsun abi. Görsen olsun abi. 3x abi.
Araç sesi var. Ha.
Ben geliyorum.
Onun sesi varsa indiririz kardeşim, ayıp ettin ya.
Bu araç. Ha.
Sağdan. Oradan yeriz Şaban.
En sağdan tepeden git şöyle.
En sağdan.
Buralarda da adamlar var.
Hah.
Karşılaşabiliriz.
Araçları patlamış.
Şimdi sola doğru dön abi.
Helikopterleri patlamış. Adam koşuyor orada.
Alan vurmuyor.
Adamı gördüm.
Bas bas Şaban, sen durma durma. Alan çok kötü vuruyor.
Bas.
Kapanınca daha da vuracak.
Eyvah eyvah.
Dümdüz git abi bu doğrultuda.
Dümdüz git. Sağdan git abi. Sağ işaret attım. Çukura inme, çukura inme. Sağ, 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 sağ. Sağdan abi, sağdan.
Oğlum alana gerek lan. Sağ diyorsun da.
Ya alana oradan girek işte.
Ya alana gerek.
Şurada dur. Burada dur abi.
300 metre daha attı ya.
Lan bu tarafa veriyor gibi yapıyor, oraya veriyor. Nasıl bir oyun ya? Allah Allah.
Gidelim. Efendim oğlum. Oğlum azıcık kaldı. Şu bitsin beraber gidelim dedim sana. Metehan lafımı dinle oğlum. Metehan kapat kapıyı. Kaldı bitsin beraber gidelim. Tamam beraber gidelim dedim bekle.
Ben oturacağım.
Araç bırakmışlar burada.
Evler dolu abi.
Muhtemelen tuzak var.
Soldalar.
Düşman solumuzdan atış geldi.
Abi şu iyi diyor.
Sözümü söyledim Metehan. 4x vardı. Alabilirim.
Atayım. Buraya attım. Hafif tutamak falan attım.
4x ya.
Baba. Baba.
Hı.
Gelmeyecek mi diyor? Neden?
Oğlum biz gideceğiz dedim ya sana şimdi. Bak bitmek üzere. Az kaldı. Bitsin gidelim.
Dedem gitti.
Biz gideceğiz dedim. Uzatma lafı ya.
Ah bize verdi alan hayret.
Kastı.
Kastı ben yattım buraya. Helikopter gelirse atarım beyler. Arabanın şeyini getirme istersen. Direkt sen gel.
Efendim?
Arkaya bakıyorum da ben.
Demedim arabayı hiç getirme.
Aynen.
Tamam.
Aha araç.
Bizim aracı. Alan açık ya, belki yer değiştirmemiz gerekebilir ya. Aracı yanıma çekeyim de.
Tamam.
Sağ, sağda.
Arkamızdan sıkıyor.
Dur Şaban bir bakalım.
Evet geçti ya.
Şuraya bir roket göndersenize.
Düşman görüldü.
Adam bomba koydu ya iki tane.
Hava saldırısı hava. Geri çekilin. Ya şunu alın ya. Of. Bir sis abi, bir sis abi, bir sis bana atıyor adam.
Attım.
Şu adamı rahat bırakmayın. Bana atıyor.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Bekle gel gel. Buraya gel.
Geldi geldi çabuk. Oradan görünüyor herhalde ya.
Sen bana hava saldırısı yaparsan ben de sana hava saldırısı yaparım.
Dur adam baygın.
Ya şu balyanın arkasındakini alalım ya. Adam canı yok ya.
Baygın.
Şaban buraya yattın hava saldırısı.
Arkadaşını aldım. O şey geliyor, drone geliyor. Arkadan geldiler. Arkadan geldiler beyler. Ben baygınım.
Geliyorum abi.
205 yönü. Kayanın arkasında görüyorum şu an. Ben gittim muhtemelen.
Of.
Aa, hava saldırısı yedik Sevim. Güle güle.
Lan tam da üstümüze ya.
<laughs> Kaç kaç. Geçmiş olsun.
Oha ya.
Ben gene bayıldım.
Ay senin. Böyle oyun mu olur ya?
Selim bize kaldır Selim. Selim.
Ben gittim.
Geliyorum geliyorum. Güvenli bir yere geçin.
Öf.
Selim kayanın oradayız ha ikimiz de yetişemeyiz.
Şaban çok hatalı bir hareket yaptım. Keşke dur. Gelmeseydim.
Rokete gideceğiz. Adam bana nasıl tutturuyorsun? Koşuyorum ya. Kaldırın abi.
Kaldır. Beni kaldırıyorsunuz mu?
Şaban. Gözükme. Tamam ben kaldırıyorum. Gözükme. Hatta sola gözükme. Gene yedik ya.
Kaç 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 Şaban kaç, uzaklaş.
Ya siktir ya yine yedim ya.
Bıktık ya. Bıktık.
Böyle bir şey yok ya. Ben düştüm abi, ben gittim ya.
Böyle saçma sapan bir oyun mu olur ya?
Sana yiyeceğimi alırım.
Oraya at birini.
Olur mu ya?
Ben yaptım ben.
Allah senin belanı versin. Şurada adam. Şurada ya. Şurada.
Dur canımı toparlamam lazım Selim.
Alan dışından geliyorsun.
Sıfır can.
Ben de sıkıyorum sana. Ölmüyorsun. Nasıl anlamıyorum ya. Üf, alan bende. Şu binadakiler de gelecek. Nasıl saçma bir çatışma ya. Yatıyor abi önümde adam şurada. Tam işaretimde ya. Of. Hah, aynen öyle. Abi bana koşman lazım. Şunları da alalım artık.
Geldim. Sağımızda adam var Selim.
Bir kişi abi. O öldü. Solda kaldı abi.
Burada.
Binalarda. Oraya mı gelmiş? Abi öldüm.
Bizi görüyor.
Alman lazım. Güzel.
Öldü.
Ya bu nasıl saçma bir çatışma ya böyle.
Çok iyi ya.
Allah Allah.
İyi mücadele ettik ya.
Hiç sorma ya.
Kaldırdık, indirdik, bindirdik.
Beyler Allah'a emanet olun.
Allah Allah.
Ben hemen çıkıyorum.
Tamam.
Allah'a emanet olun.
Tamam görüşürüz.
Sonra görüşürüz o zaman ya.
Hadi adamım.
Hadi hayırlı.
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.